Gazete Magazin'den herkese merhabalar. Hepinize harika bir hafta sonu diliyorum. Cumartesi gününüzü çok daha keyifli hale getirmek için sizlere yine dop dolu bir program hazırladık. Olay yaratacak itiraflar, güncel dedikodular, özel haberler, renkli geceler ve daha neler neler. Ünlüler dünyasında kim, nerede, kiminle, en çok neler konuşuluyor? Kimler nasıl açıklamalarla gündemi sallıyor? Ünlüler dünyasındaki son dakika haberler Gazete Magazin farkıyla ekranlarınızda.
Olay, olay, olay.
Olaylar olaylar.
Cem Özer eski eşine neden savaş açtı?
Öyle bir hayatımda olsa da olurdu, olmasa da olurdu.
Ata Demirer'in sırrı nasıl ortaya çıktı?
Benim bütün annelerim, teyzelerim.
Yalan dünyanın Çağatay'ı Hakan Meriçliler neden sürekli kilo alıyor?
Hafif kilo aldım farkındaysan bilerek.
Erkan Petekkaya kimin peşine düştü?
Peşindeyim onların var ya.
Bakalım ünlüler aleminde neler oluyor? Şöyle bir sağa sola bakınıyoruz ve dop dolu haber turumuza başlıyoruz. Ata Demirer on parmağında on marifet bir sanatçı.
Şu surata bak, duruşa bak. Halk seni bağrına basacak diyorum.
Halk beni bağrına basacak.
Yazar, çizer, oynar ve söyler. Hem de çok güzel söyler.
Unutulamaz seni hiçbir şey.
Filmlerinde de çokça duyduk güzel sesini.
Bahçe duvarından açtım, bahçe duvarından açtım, sarmaşık güllere dolaştım.
Ama son filmi Bursa Bülbülü'nde kendi yazdığı şarkı filmin bile önüne geçti.
Kırlangıç mevsimi yaklaştığında beyaz zambaklar açar yanaklarında.
Pek çok kişi bilmiyordu bu şarkıyı Ata Demirer'in yazıp bestelediğini.
Bir rüzgar kopar da gecelerde ecel alsa beni yücelerden, tüm beyaz zambaklar solup da gitse, Ya Rabbim affeder böyle sevince.
Aylar sonra filmin kamera arkası görüntüleri yayınlanınca bir gerçek daha ortaya çıktı.
Benim bütün annelerim, teyzelerim bu arabada büyüdüler. Dedemin arabası bu. O öldükten sonra dayım sahip çıkmış. Çok tuhaf ki işte yıllar sonra film, filmde hala yaşıyor yani.
Dedesinin arabasıyla turladı film boyunca Ata Demirer. Sabit durduğu anlardaysa ya dans etti ya şarkı söyledi.
Ben isyan etmezdim, kim isyan etsin? Aslan tızdan başkı Allah kahretsin.
Eğlenceli bir adamdan baş bir eğlenceli adama geçelim. Hakan Meriçliler yılların oyuncusu ama bir nesil onu Yalan Dünya'daki Çağatay rolüyle tanıdı. Dediği doğru. Bütün bir yaz biz de Hakan Meriçlileri takip ettik. Sevgilisiyle plaj keyfini an be an izledik. Ama daha bir ay önce gördüğümüz Hakan Meriçlilerle bu Hakan Meriçliler arasında dağlar kadar fark var.
Hafif kilo aldım farkındaysan bilerek.
Peki ama neden bilerek kilo aldı ünlü oyuncu?
Benim Tanju Okan değerli abimle, e, rahmetli abimle anılarım. E, benim onun peşinden e, koşmam, yani onun hayatıyla ilgili, onun anılarıyla ilgili ve de onun güzelim şarkılarından bir demet sunmam.
Tanju Okan rolüne bürünebilmek için kiloları bilerek almış Hakan Meriçliler. İşine yatırım yapmış yani. Kulağımızın pasını sildik, şimdi de gözümüzü gönlümüzü açmak için bir film galasına gidelim. Her şeye rağmen filminin gala gecesine başrol oyuncusu Erkan Petekkaya damga vurdu. Bu filmi dört sene önce çekmişti ünlü oyuncu. Beklemek bir hayli üzmüş kendisini.
Yani çocuğunuz olmuş, size göstermiyorlar. Diyorlar ki sağlıklı ama gösteremiyor. Bir türlü olmuyor yani. Neyse sonunda çocuğu gördük bugün.
Bir dokunduk bin ah işittik Erkan Petekkaya'dan. Ünlü oyuncunun sitemini ekranlarınıza getirmeden önce size olayı hatırlatalım kısaca. Erkan Petekkaya, Nurgül Yeşilçay ve Ebru Özkan gibi pek çok ünlü ismin rol aldığı Paramparça dizisi final yapalı altı sene oldu. Erkan Petekkaya o zamanlar dizilerden bölüm başı yüz elli bin lira alıyordu. Ancak bu diziden uzun süre parasını alamadığını iddia etti. Üstelik diğer oyuncular da aynı durumdaydı. Meğer Petekkaya parasını almak için dava açmış, işin peşini bırakmamış.
Var ya davalıyız hala. Evet. Peşindeyim onların var ya.
Ben paramı alırım, arkadaşlarıma da aldırırım diyor ünlü oyuncu.
Daha ben alamadım, alıyoruz. Herkese aldıracağım, hiç merak etmesin kimse. Bütün herkes alacak oradan.
Çok koştunuz o işin peşinden.
Tabii, peşindeyim de.
Geçmişte kalan ama itiraflarla gündemimize giren bir aşkla devam edelim. Biri Türkiye'nin en ünlü modacısı, diğeri en ünlü şovmeniydi. Cem Özer'le Esin Maraşlıoğlu evlendiğinde yer yerinden oynamıştı.
Hafif şımarıklıkla ben bir Hollywood rüyası yaşamak istedim.
Ünlü çift bin dokuz yüz doksan dokuz yılında boşandı. Üzerine Cem Özer birkaç kez daha evlendi. Eski eşi Esin Maraşlıoğlu ile ilgili de ilk kez konuştu. Sözleri yenilir yutulur cinsten değildi.
Öyle bir hayatımda olsa da olurdu, olmasa da olurdu.
Esin Maraşlıoğlu dünyaca ünlü bir modacıydı. Cem Özer başarısını bana borçlu dedi.
Ben bir şeyleri insanlara yaptırıyorum. Onlar da gerçekten kendileri yapıyor zannediyorlar, inanıyorlar. Oradaki motivasyon benim esasında.
Bir tarafta güzeller güzeli Beren Saat, diğer tarafta müziğin sevilen başarılı isimlerinden Kenan Doğulu. Ve bir de Beren Saat ve Kenan Doğulu'nun her geçen sene biraz daha yükselen büyük aşkları. Karşınızda Beren Saat, Kenan Doğulu aşkının romantik öyküsü.
Leyla ile Mecnun gibiler.
Kenan'ın böyle bütün o kreatif akışı başladı.
Kenan Şirin için çıldıran Ferhat gibi, Beren Romeo'su için çıldıran Juliet gibi. Beren Saat ve Kenan Doğulu'nun her geçen sene biraz daha yükselen büyük aşklarının öyküsü geliyor. Katıldıkları davette Beren Saat, Kenan Doğulu için, Kenan Doğulu da Beren Saat için neler anlattı neler.
Bu böyle bizim için kutlamalara dönüştü.
Leyla ile Mecnun'un aşkı onların aşkının yanında solda sıfır. Ferhat Şirin için dağları deldiyse Kenan da Beren için neler yaptı neler. Romeo ile Juliet'te kimmiş Kenan ve Beren aşkı varken bitmedi. Kerem ile Aslı kıskanır bu aşkı. Kleopatra'nın Mark Antony aşkı Mö'den önce kaldı. Mö'den sonranın en büyük aşkı Kenan Beren aşkı. Biraz abarttığımızın farkındayız. Ama renkli dünyada nice aşk sonbahar yaprakları gibi dökülürken, kimine nazar kimine ihanet çökerken, onlar her türlü dedikoduya inat, parmakla gösterilen beraberliklerini dolu dizgin sürdürüyor. Önceki gece yakın arkadaşları Engin Hepileri'nin yönetmenliğini yaptığı Kim Bu Ben'in prömiyerine katıldıklarında bir kez daha bu nasıl aşk dedirten görüntüler verdi Beren Saat ve Kenan Doğulu.